Çok bu güzel gösterisi için çok teşekkür ediyorum.
Bu topraklar Kuvayi Milliye toprakları. Burada Kuvayi Milliye ateşi yanmış, tüm Türkiye'de, Anadolu'da Cumhuriyet ateşini doğurmuştur. Kuvayi Milliye ruhuna en uygun spor yağlı güreştir.
Kendi memleketinden ismiyle yad edilen Kurtdereli Mehmet Pehlivan, hepimizin büyüğü, hepimizin örnek aldığı ve hakikaten de aynen bu arkada yazıldığı gibi her güreşte arkasında Türk milletini ve şerefini düşündüğünü söyleyen ve herkese örnek olması gereken gerçek bir spor insanı. Bizi atasporumuzu bugünlere getirmemizde büyük emeği olan kişiler. Aynı zamanda Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun güzel sözlerine şahitlik eden ve hatta bu sözlerini Türk sporcularına bir meslek düsturu olarak kabul edildiğini söyleyen ebedi başkomutanımız, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de güzel sözleriyle ödüllendirilen hem Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü saygıyla, sevgiyle ve büyük bir özlemle anıyorum. Hem de Cihan Pehlivanı Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın önünde de saygıyla, sevgiyle eğiliyorum. Efendim, bizler Kuvayi Milliyeciyiz. Bu memleketin evlatlarıyız. Bizim düşüncemizde, bizim anlayışımızda, bizim çalışmamızda ayrı gayrı yoktur. Bizde birlik vardır, beraberlik vardır. Ve önemli olan Türk milletinin değerlerine değer verip daha da büyütmeye çalışmaktır. Şimdi yağlı güreş, atasporu deyince hemen akla şu gelir. Türk milletinin gücü, dirayeti, o büyük bir kucaklayışı ve birliği ve beraberliği. İşte onun için biz de bu atasporuna sonuna kadar sahip çıkmaya devam edeceğiz. Şimdi size şunu söylemek isterim. Geçen güreşlerimizde söz vermiştik. Türbünümüzü yapacağız dedik. Bugün protokolümüzle birlikte Kurtdereli Mehmet Pehlivan arenamızdaki yeni türbünümüzü açtık. Milletimize, Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun.
Aynı zamanda, aynı zamanda orada bir mescid ihtiyacımız vardı. Orada bazı eksikler vardı. Onları da Mesut Başkanımla birlikte tamamladık. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Gittiğiniz zaman orada geçen seneden çok daha farklılıklar göreceksiniz. Çok daha modernleşmiş göreceksiniz. Çok daha etrafının toparlandığını, düzene girdiğini göreceksiniz. Ve seneye de yine hep birlikte onu çok daha bir üste kademeye daha çıkartacağız. İşimiz gücümüz bu. Aynı zamanda yine Edirne'de, Kırkpınar'da orada vatandaşlarımıza bir Balıkesir türbünü oluşturduk. Seneye de inşallah o türbünü şu andaki mevcutunun iki misline çıkartacağız. Daha çok hemşerilerimi götürüp orada o yiğit pehlivanlarımızın o coşkusuna ortak edeceğiz. Yine de bitmeyecek, devam edecek. Aramızda yeni baş pehlivanlarımız var. Değerli dostlarımız var. Kardeşlerimiz var. Baş pehlivanlarımız var. Yiğit pehlivanlarımız var. Onların hepsine kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ve inşallah bu sene, inşallah bu sene o sene deyip o altın kemeri Balıkesir'imize getirmek en büyük arzumuz, isteğimiz ve duamızdır. İnşallah başaracağız. Değerli hemşerilerim, bu üç gün süreyle kol bağlayacak bin yedi yüz otuz güreşçimizi, antrenörlerini ve kulüp temsilcilerini, yani toplamda iki bin beş yüz kişiyi şehrimizde misafir etmekten büyük bir onur duyuyoruz. Balıkesir pehlivanlar diyarıdır. Onun için de bu anlayışı devam ettirip aynı zamanda misafirperverliğimizi de ortaya koyup bu geleneği daha da büyütmeye kararlıyız, niyetliyiz ve Allah'ın izniyle hep birlikte başaracağız. Bu sene bu güreşlerde hem heyecanımız daha da arttı, hem de motivasyonumuz hakikaten çok daha büyüdü. Bir de bu motivasyonu Balıkesir'e hak ettiği o altın kemeri getirirsek gerçekten hepimiz için büyük bir onur ve gurur olacaktır. Ben bütün başpehlivanlarımıza buradan başarı diliyorum. Hepsine önce sağlık diliyorum. Ve bu üç günü kazasız belasız, huzurla, mutlulukla tamamlayıp misafirlerimizi güzel bir hoş sohbetle memleketlerine göndermeyi diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Balıkesir geçmişine, atasına, sporuna, tarihine, gelenek ve göreneklerine sahip çıkan, bu kültürünü de yaşatmak için mücadele eden bir kent. Bu anlamda kıymetli belediye başkanlarımız bu sorumluluğun bilinciyle ve yıllardan beri devam eden ve bu sene de altmış beşincisini yaptığımız Kurtdereli güreşlerinin başlangıcını bugün verdiler. Biz de heyecanla bu hafta sonu müsabakaları bekliyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Şiar olarak sözünü kullandığı Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a Allah'tan rahmet diliyorum. Onun anısına yapılan bu güreşler aslında sporumuza, sporcumuza, sadece güreşlerimize değil, spora ve sporcuya şiar olmuş sözleriyle, tavrı ve duruşuyla atamızın emanetine sahip çıkmak adına hepimiz bugün bu sürece destek oluyoruz. Buradan da Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ımıza ve bu ülkenin geçmişten bugüne geleceği için mücadele etmiş, canını kanını vermiş olan şehitlerimize ve gazilerimize rahmet ve minnetle arıyorum. Güreşlerimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun.